Merhaba arkadaşlar, burası Güllük Caddesi, Antalya. Burası deniz, ışık yeşil yandı ve buradan devam ediyoruz. Bölünmüş yol. Bir akşamüstü Güllük Caddesi'ne gidiyoruz. Trafik ışıkları yeşil yanıyor. Devam ediyoruz. Elektronik denetleme sistemi varmış burada. İki tane düz çizgi var yolun ortasında. Yolu bölünmüş yola haline getirilmiş. E geçidi. Akşam trafiğinde Güllük Caddesi. Düz gidenlere yeşil yanıyor. Sola döneceklere kırmızı yanıyor. Biz düz gittiğimiz için geçiyoruz. Evet. Elektronik denetleme sistemi varmış yine. Evet, trafik ışıkları kırmızıya yakalandık. Burası yüzüncü Yıl Caddesi ve ilerisi Çallı'ya doğru giden bölüm. Görüşmek dileğiyle.